Eray Bey, çok kısa. Süper Lig tarihine geçen bir transfer yaptınız Victor Osimhen, 75 milyon euroluk. Bedeli de tartışma konusu da oldu aslında. Buna dair açıklamalar da yapıldı. Siz neler söylemek istersiniz bu açıklamalara ilişkin?
Bedelinin kimler tarafından tartışma konusu yapıldığını bilemiyorum. Ama biz bunu başından beri söyledik. Biz ayağımızı yorganımıza göre uzatıyoruz. Gelirlerimiz ortada, tribün hasılatlarımız ortada, taraftarımızın ilgisi ortada, bize verdikleri destek ortada. Ayağımızı yorganımıza göre uzatıyoruz. O sayede de zaten Sportif AŞ olsun, mağazacılık olsun, diğer tüm kurumlarımız belli şeyler, karlar elde ediyorlar. Zaten hepinizin malumu Galatasaray Sportif AŞ borsaya kote bir şirket. Düzenli bir şekilde de hemen hemen tüm açıklamalarında gerek maaş olsun gerek bonservis olsun tüm açıklamalarında son derece şeffaf bir şekilde yapıyor. Dileriz bu bizim şeffaf tutumumuz diğer tüm kulüplerimize yansır ki herkes kim neye ne kadar harcıyor, ne kadar ayağını yorganına göre uzatıyor, o da ortaya çıkar.